İNSANLARIN ÇOĞU MÜŞRİKTİR MÜŞRİK. İNSANLARIN çoğu nara gidecek. Sen nereye gideceksin ey insan? Ona göre sen aklını kullan. Sen nereye gideceksin ey insan? Ona göre sen aklını kullan. Şu Mehdi'ye bak, cennet ehlidir. O da insandır, sen de insansın. Yaptıklarına bir bak istersen, ona göre sen aklını kullan. Yaptıklarına bir bak istersen, ona göre sen aklını kullan. İNSANLARIN çoğu müşriktir müşrik. İNSANLARIN çoğu nara gidecek. Sen nereye gideceksin ey insan? Ona göre sen aklını kullan. Sen nereye gideceksin ey insan? Ona göre sen aklını kullan.